Bu videoda güncellenecek postu gösterme işlemini yapacağız. Post sayfamızda bizim açıklama alanımız bulunuyordu. Ve buradaki dashboard sayfasındaki güncelle butonuna tıkladığımızda post sayfasına yönleniyorduk. Tıklayalım. Post sayfasına yönlendik. Post sayfasına yönlenirken query olarak biz veriyi de post sayfasına aktarmış oluyoruz. Dashboard içerisinde link oluşturmuştuk. Bu linkin href ayarında path name'ini post olarak vermiştik. Post sayfasına yönlensin diye. Query'yi de post olarak vermiştik. Post bilgilerini tutuyordu. Diğer sayfaya güncellenecek olan post bilgilerini aktaralım diye. O zaman biz bu query'ye erişmemiz gerekiyor. Query'ye erişmek için useRouter'dan bir router tanımlayacağız ve router.query diyeceğiz. Öncesinde console.log diyelim. Router.query'nin içeriğini inceleyelim. Post sayfasındayız. Post sayfamızda router.query bize aktarılacak. Linke tıklayarak geldiğimiz için query bilgisinde post bilgileri yer alıyor. Post butonuna tıkladığımızda ise query'miz boş olarak geliyor. O zaman biz güncellenecek olan postun bilgilerine çok rahatlıkla erişebiliriz. Hemen query bilgisini router data diyerek bir sabite aktaralım. Const diyorum. Router data yönlenmeden gelen veriler router.query. Ardından burada bizim kullanıcı kontrol fonksiyonumuz vardı. Ve biz post bilgisini post use state ile tutuyorduk. Kullanıcı kontrol içerisinde router data'nın bilgisi var ise set post'u çalıştırarak post bilgisini router data olarak yükleyebiliriz. O zaman hemen kullanıcı kontrol fonksiyonuna geliyorum. Router data'nın içerisinde ID bilgisini kontrol etmek istiyorum. Gelmişse ID bilgisi muhakkak olmalı. Set post diyorum. Post'u çalıştırıyorum. Şöyle süslü parantez dedim. Post'un içerisinde başlangıç postunda açıklama alanımız vardı. Başlangıçta boş idi. Açıklama alanını oluşturuyorum. Router nokta açıklama diyorum. Gelen verinin açıklama alanını alıyorum. Bir de ID alanı üreteceğim.
Router data nokta id diyelim. Evet, şurada da router data dememiz lazım. ID bilgisi postun içerisinde var ise artık güncelleme yapabiliriz. Postun içerisinde ID bilgisi yoksa demek ki yeni bir post eklenecek oluyor. Tabi burada set post dediğimiz zaman postu doldurmuş oluyoruz. Post return alanındaki inputlarla bağlantılı olduğundan dolayı post dolduğu zaman bu inputlarda, daha doğrusu açıklama input'u da güncellenecek olan post bilgisiyle dolacak. Evet, post butonuna tıkladık. Yeni post ekleyeceğimiz için herhangi bir veri gelmedi. Dashboard'a geçiyorum. Buradan ikinci açıklamaya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi text field'a, text area'mıza ikinci açıklama yazısını yazdırdık. Evet, çıkış yapmak için buton oluşturmuştuk dashboard sayfasında. Buna da bu videoda bir class verelim. Dashboard'ı açıyorum. Buton için class name diyorum. Font medium diyeceğim. Yazının rengini, içerisindeki yazının rengini text white olarak ayarlayacağım. BG gray 800 diyorum. PY-2, PX-4, MY-6, bir de rounded LG diyelim. Baktığımız zaman çıkış butonunu da oluşturmuş olduk.